Yaz ayları kapıya dayanınca kilo vermek isteyenler, yazın daha fit bir vücuda kavuşmanın hayalini kuranlar harekete geçti. Herkes zayıflamak ya da kilo almak için farklı yöntemler denese de en sağlıklı olanı bir uzmana başvurmak elbette. Hayalini kurduğumuz ölçülere ya da değerlere sahip olmak isterken sağlığımızdan olmamak için diyetisyen ve beslenme uzmanı Burcu Çoban önemli noktalara temas etti. Diyet öncesi mutlaka bazı tetkiklerin yapılması gerektiğini söyledi.
Genel biyokimya dediğimiz değerler aslında basit e, ama bize çok mesaj verir genel biyokimya değerleri. Bunun içinde kan yağları, kan şekeri, e, tiroidler, böbrek değerleri, karaciğer değerleri, birkaç vitamin, mineral değerlerini içeren bir e, kan bulgularını içerir. İnsülin direnci vesaire var mı? Bize epey aslında bireyin e, herhangi bir problemi var mı, sağlık problemi var mı, yok mu, hangi uzmana yönlendirmeliyiz konusunda bize aslında dediğim gibi genel biyokimya adı altında ama e, aslında geniş kapsamlı bir e, kan bulgularının olduğu tahlil çeşididir aslında, onu önerebiliriz.
Sadece diyet yaparken değil, beslenmenin en önemli temel taşlarından birisi yeteri kadar sıvı almak. Dolayısıyla su içmek de büyük önem taşıyor.
Aslında en önemli nokta bence sıvı tüketimi. Yani bireyler bunu bence en, ön, en önemsemeleri gereken durum bu. Su tüketimine dikkat etmek gerekiyor. Çünkü yaz aylarında vücudun en önemli ihtiyacı elektrolit dengesinden dolayı sıvı tüketimi, yani su tüketimi. E, bu da bildiğimiz sudan karşılanmalı. Hani daha çok çay kahveden değil de e, belki bitki çaylarından faydalanabilirler ama su tüketimini bence göz ardı etmemeleri gerekir.
Yaz aylarında günlerin uzun olmasından kaynaklanan geç saatlere kadar yeme alışkanlıklarının zararlı olduğunu ifade eden Çoban, tüketilmesi ve tüketilmemesi gereken yiyecekleri de sıraladı.
E, yazın maalesef günler daha uzun olduğu için dışarıda geçirilen vakitler daha fazla ve bu da gece geç saatlere kadar yemeği beraberinde getiriyor. E, biraz ona dikkat edebilirler. Yani daha çok geç saatlere bırakmadan akşam sekiz gibi yemeği sonlandırabilirler. E, meyvenin, sebzenin aslında bol bol olduğu bir dönem. E, daha çok ağır yemeklerdense, kışın o ağır yemeklerindense daha Akdeniz tipi beslenilebilir ve mevsim meyve ve sebzelerine ağırlık verilebilir. E, bireyler kendi kendilerine diyete başlayabilirler mi? Bu konu tartışılır tabii ki yani. E, sağlıklarını, çünkü önemli olan burada korumamız gereken bir sağlık var. Kendi kendilerine yapıp hem metabolizma hızlarını düşürmelerini hem sağlıklarını kötü etkilemelerini istemeyiz tabii. Bilinçli olmak her zaman en önemlisi. Önemli olan sağlık aslında kilo vermekten daha çok. Önemli antioksidan, işte protein, karbonhidrat, yağ, vitamin, mineral dengesini iyi tutturabilmeleri gerekir.
Sıkça karşımıza çıkan şok diyetlerin faydadan çok zararı olduğunu vurgulayan diyetisyen Burcu Çoban, mutlaka gözetim altında ve kişiye özgü şekilde diyet yapılması gerektiğini ifade etti.
Yazın, yazın gelmesiyle beraber bunların adı çoğalır. Bikini diyeti, gelinlik diyeti vesaire, karpuz diyeti. E, şok diyetler ara ara bizim de başvurduğumuz fakat bunları tabii danışanlarımıza bilinçli olarak yaptığımız detokslar, şok diyetler vesaireler olabilir. Fakat bireyin bunları kendi kendine yapmasını önermeyiz. Özellikle de popüler olan diyetleri. E, çünkü dediğimiz gibi sağlık durumları nedir ne değildir bilemediğimiz için e, herhangi bir bireye öneremeyiz. Yani kendi kontrolümüzün dışında olan bireylere bunu önermemiz mümkün değil.